Herkese merhaba. iki bin yirminin son Machka Stil Sohbetlerinde sizlerle birlikteyiz. Bugün çok eskiden beri tanıdığım sevgili Rachel Araz Kiresepi bizimle birlikte. Hoş geldin Rachel'cim.
Hoş bulduk. Öncelikle burada olmaktan çok mutluyum. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sohbetimiz için de çok heyecanlıyım.
Rachel'cim, yılbaşı ruhunu benim için en iyi yansıtan insanlardan birisin. Ama belli ki bu yıl hepimiz evlerimizdeyiz. Senin bu yılbaşı kombinin ne olacak çok merak ediyorum.
Aslında kombinime henüz karar vermedim. Ama evde olacağımız için de daha eğlenceli bir şey giyme taraftarıyım. Ama o eğlenceyi konforla birleştirmeye çalışacağım. Aslında sana da danışabilirim.
Keyifle. Machka koleksiyonunda bu sezon birbirinden ışıltılı parçalar var. Bir yandan konforlu, bir yandan da şık olmak istediğimizde neler giyebiliriz? Birlikte karar vereceğiz. Bakalım neler göstereceğiz size. Ben gömlek çok seviyorum, kadın giyimde özellikle. Ee, bu kendinden kristal işlemeli gömleği ilk gördüğüm andan beri çok beğeniyorum. Özellikle yılbaşı gecesi gibi özel bir gecede mesela çok sade ve böyle kristal işlemeli bir gömleği parlak bir saten etekle ya da payetli bir pantolonla da kombinlenebilir diye düşünüyorum.
Aa, çok güzel olur. Çok güzel olur. Gömleği çok sevdim bu arada ve şurasında böyle belki siyah kadife ince bir kurdele güzel olur mu?
Çok güzel. Grogren bir kurdele mesela.
Evet.
Çok güzel olur. İçinde bulunduğumuz bu dönemde modumuzu yüksek tutmak için aslında renkler e, en kolay ulaşılabilecek e, kaynak. Senin renk seçimlerini ve renkleri seçerken ne düşündüğünü çok merak ediyorum.
Ben de ne düşündüğümü çok merak ediyorum bu renkleri seçerken. Hakikaten bana biri böyle stilini nasıl tanımlarsın dediği zaman aşure gibi tanımlıyorum. Çünkü ne ararsan var.
Ya çok iyi.
Tamamen moduma göre, enerjime göre, gittiğim yere göre, hava durumuna göre giyiniyorum. Bazen simsiyah da giyiniyorum aslında ama kesinlikle renklerin benim modumu ve enerjimi yükselttiğine inanıyorum. Bir de ana renklerle ara renkleri çok karıştırıyorum.
Mesela bu pembe gömleği gördüğümde benim aklıma sen geldin mesela.
Benim de aklıma ben gelirdim. Tam <laughs> pamuk şeker, taşlı, fırfırlı ve pembe. Çok seviyorum.
Kesinlikle. Mesela Rachel böyle bir gömleği, çünkü aslına baktığında kolay bir parça değil gibi gözüküyor. Rachel bunu nasıl giyerdi?
Ben bunu herhalde beyaz bir pantolonla giyebilirim veya mint yeşili. Olabilir mi sence?
Çok güzel olabilir. Bu sezon metalikler ve ışıltılar da e, çok fazla ve benim Machka koleksiyonunda en sevdiğim parçalardan biri de bu jakarlı pantolon oldu. Çünkü çok basic bir trikoyla ve bir sneakerla günlük hayatta giyilebileceği gibi bir stiletto ve şık bir ipek bir bluzla gecede kullanılabilir.
Evet.
Rachel böyle bir pantolonu giyer mi? Giyerse nasıl giyer?
Giyerim. Bunu aslında yılbaşı gecesi de giyebilirim. Yani şu an onu düşündüm.
Giyilebilir.
Üstüne mesela crop bir top giyebilirim.
Ee, ve siyah bir blazer ceket ve altına da bu pantolon.
Şahane.
Olur mu?
Ve sana çok yakışır. Peki bu sezon Machka koleksiyonundan bahsederken şöyle iki parça birden almak istiyorum. Ee, işlemeler çok ön planda. Sen böyle işlemeli, kristalli parçaları seviyor musun?
Çok seviyorum. Ben yani hem iş, iş detaylı parçaları seviyorum hem baştan sona işli elbiseleri de çok seviyorum tamamen. Ee, bunu bir kot pantolonla kombinlerdim. Şu an onu düşünüyorum. Bunda da en sevdiğim detayı söylüyorum, yakaları. Çünkü ben yakalı şeylere bayılıyorum. Özellikle işte hiçbir detayı yoksa bir fiyonk bağlamayı çok seviyorum. Ama bu zaten kendinden işli olduğu için bu tam bir kurtarıcı bir elbise.
Bu sezon Machka koleksiyonunda da var. Leopar desen ben çok seviyorum mesela.
Bana biraz ağır geliyor aslında leopar ama leoparı spor ayakkabılarla, işte beyaz sneakerlarla birleştirdiğim zaman kendimi iyi hissediyorum o kombinlerle mesela.
Çok doğru kullanıldığı ve dengelendiği zaman o frapanlığı gidiyor leoparın çünkü.
Dengelemeye çalışıyorum. Evet, baştan sona leopar değil de hani böyle ters köşe hareketlerle hoşuma gidiyor.
Aynen. Bizi çok keyifli ve güzel bir e, yılın beklediğini düşünüyorum ben. Senin iki bin yirmi bir ile ilgili dileklerin neler bize?
Sevdiklerime daha çok sarılabilmek istiyorum özetle. Sadece bu.
Ne kadar özledik değil mi sarılmayı?
Evet, evet.
Ben çok klişe bir şey söylemek istemiyorum aslında ama e, iki bin yirmi birde her gününüz bir öncekinden daha keyifli ve daha güzel olsun diliyorum.
İnşallah. Evet.
Machka'yla, modayla ve sevgiyle kalın.